Anneciğim inat etme. Gel seni yurda götüreyim. Orada kal. Çok soğuk hava.
Ya hayır. Sen gelmezsen ben de gitmem oraya.
Anneciğim ben oraya nasıl gideyim? Ha? O insanların yüzüne nasıl bakacağım? Utanıyorum. Koskoca kadın insanların hayatına bela oldum ya. Kimi arayacağım ben? Yok kimsem. Bir Sevda var. Onu da arayıp şimdi hiç o tarafa bulaşmak istemiyorum. Anneciğim üşüyorsun sen.
Ya yok vallahi üşümüyorum. Hatta şimdi sarılıp şuracıkta yatarız bak. Ben oturdum bile.
Kalk. Kalk taşa oturma ne olur annem. Kalk.
Ya yok anne ya.
Lütfen. Taşa oturma. Soğuk buz gibi. Üf, Allah'ım ya. Geç, geç şimdi.
Ay yok sen çıkarma anne üşürsün.
Hayır. Üşümem ben. Hiç merak etme. Otur şimdi. Otur.
Ama sen de üşüyeceksin.
Üşüme. Ne? Ne oldu?
Neriman Hanım'ın söyledikleri aklıma geldi.
Ne söyledi?
Bankamatiklerde yat demişti. Neredeyse öyle olacaktı vallahi.
Tuhaf kadın. Çok alem. Örtüyücü.
Ev gibi.